Kutusu olması lazım bizde kesin.
Basma. Merhaba arkadaşlar. Bugün Newton çarkını yapmaya devam ediyorum.
Kelimeler yapma.
Tamam mı?
Kendi sikerim her şeyi.
Şimdi ben şuna annem hop, geldik. Annem şimdi babam pilleri seri bağlamamız gerektiğini söyledi motorun daha hızlı dönmesi için. Ha bir de biz dişli çark kullanıyoruz. Çünkü dişlisiz olanlar şey oluyor. Çevirmez kartonu dedi babam. Şöyle bir şey de hani oluyor ya motorlar. Bundan aldık biz. Şuradaki motoru çıkardık. Çünkü bunlar yavaşlatıyor motoru.
Evet, çık oradan lan. Çık, kapatacağım, çık oradan. Lan çık oradan.
Arkadaşlar. Baba ne yapıyorsun?
Çık oradan, çık, çık. Gel.
Abi bir dakika meraklı. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bu deli yine bir yerlere girmiş, kendini öldürmeye çalışıyor.
Onu götür ya, bu olmaz, bu kızaklıymış ya.
Ne?
Meraklıya götür, başka kutu olacak.
Tutuyorum meraklı meraklı, gelmen lazım. Arkadaşlar isterseniz ileriye sarabilirsiniz.
Ya onu çıkardın, niye orada kaldı Emrah? Onu yerine koy.
Ben onu kullanacağım.
Ne yok, paranı ya.
Toşunumu da götürüyorum. Yine kendini öldürmeye çalışmasın diye. Aa burada babam maç açmış. Hayır meraklı. Gitme. Gitme. Isırma. Hayvan.
Yerde kaldı devamında Nene
Hayvan diyorum. Çünkü zaten hayvan.
John Duran'ın
Hayır. Meraklı. Durun arkadaşlar. Aa!
Turgut Roman.
Lan. Maç izleyelim bize. <laughs> Oh. Valla ben hiç futboldan anlamam.
Var koltuğunda Özer Özlem var. Şu anda penaltı inceleniyor. Beyoğlu Yeni Çarşı oyuncularının itirazları devam ediyor. Efe İnanç.
Meraklı, hayır, meraklı geliyor. Bir dakika durduruyorum. Devam ediyoruz.
Ne mi? Neye devam ediyorsun?
Şimdi bir tane kutu çıkardım. Ama bu kutu neden?
Neden? Kağıtlar, sert kağıtlar.
Arkadaşlarımız da bunu yapacak ya. Ya baba.
Efendim abi.
Arkadaşlarımız da bunu yapacak ya. Bu kutu ne için lazım? Bir söyle.
Bu kutu sistemi bu kutunun içine koyacağız ki sen bunu tuşuna bastığında güzeldir.
Aslında artık da pil yataklarını şuralara koyarız.
İşte koyacağız bir yerlere bebeğim. Sonra da bunlar çıkıyor.
Düğme olmadığı için şu pili çıkarmış babam. O pil nerede acaba ama şu an?
Burada burada.
Baba o büyük ihtimal çıkardığımız, çünkü bunlardan bir tane pil aldık, bunun içine taktık. Bu çalışmıyordu baba. O büyük ihtimalle bitik pil.
Ne? Ne oğlum ya, çalışır o.
O pil.
Bir şey olmaz.
Bitik baba bence.
Bu da olmadı böyle.
Dur boşuna elektrik harcamasın.
Baran
Yanlışlıkla çıktı baba.
Zaten işin gücü bunların kapağını sökmek ya.
Ya yanlışlıkla çıktı. Ben kumanda kapağı söküyorum.
Baran git benim pantolonumun yanında böyle İsveç çakısı var ya, onu al gel.
İsveç çakışı ne?
O çok amaçlı bıçaklar var ya, çakının oldu.
Ben. Bir dakika durdurdum. Al babam. Işık hızında teslimat. Neden kesiyorsun? Kablo için değil mi?
Anahtarı buraya yapacağız değil mi?
Ha, anahtar ne kadar? Böyle bir anahtar kullanıyoruz. İsterseniz siz farklı bir anahtar da kullanabilirsiniz.
Bu piyasada bu anahtar var.
Ama dişli olmalı değil mi motoru?
Evet.
Dişsiz olmaz. Bu Newton çarkı da çok uzun sürdü. Deliğimizi açtık. Aa baba.
Hı. Neden?
Büyük açmışsın deliği.
Hayır oğlum, asıl direkt bunu açılacak.
Ay şu kenarlar dışta kalmalı baba.
Barancığım.
Şu kenarlar dışta kalacak.
Bu öyle bir şey değil şu an yaptığım.
Neden?
Hı?
Neden fazla büyük açtın? Neden büyük kestin arkadaşları da söyle. Babam bilerek büyük kesmiş.
Oğlum bu kızak ya, bu içindeki açacağımız net olacak.
He, gözüksün diye, içini açabilelim diye mi?
Evet, sürgü sonuçta.
Bu gerek yoksa ama olsun. Siz isterseniz delik açmazsınız diğerini kullanırsanız siz zaten. Kablo deliği açarsınız sadece. Diğer düğmeler çünkü falan yok.
Baran bir tanesinde ucu olsun la bunların.
Ya baba ne? <clears throat> Babam kalemle işaretledi, bence mantıklı. Bu videoyu artık döndüreceğiz değil mi baba?
Nasıl yani?
Ya dönecek artık. Çalışacak.
Hı hı.
Aa, küçük mü yapmışız? Aa, gayret. Girdi girecek.
Girmez. Biraz daha büyük.
Orayı koparmamız lazım bence baba. Orayı koparırsak girer. Bak, koparsaydın keşke. Bence büyük ayrıldı. Gayret. Oha! Tam oldu.
Ne oldu?
Ver. Arkadaşlar baksanıza tesadüfe. Tam oldu bildiğin.
Ne tesadüf oğlum, 2 saattir niye uğraşıyoruz?
Hayır tam olmazdı ya. Bu kadar olmazdı. Kusursuz oldu resmen. Uğraşımıza değdi. Ya merak yine çıktın ya. Deli bu da. Neli. Dep deli. Uuu yaşavum.
Niye olduğunu anladın mı şimdi? Bak.
Uh.
Ne oldu, iyi misin sen?
İyiyim. Az önce boğazıma tükürük açtı da.
Cetvel. Cetvel.
Cetvel
Cetvel ver.
Ne bileyim ben nerede cetveller ya?
Ya Baran ben mi bileceğim oğlum ya?
Kızma. Bu kadar yeter mi?
Yeter.
Oy, uşağım gel ulan.
17,5'u böl bakayım 2'ye.
O ne demek?
17,5'u 2'ye böl demek.
Tamam, elimde kalem kağıt olmalı.
Nasıl yani?
Bölemem. Baba.
16, 8.
Ya baba kalem kağıt ver böleyim.
Vermiyor, gelmiyor. Ver. 16, bilmem 17. Çok güzel.
Sıfır eklemek falan zor olur ama. Neden tam yarıdan kesiyorsun arkadaşlara da bir anlat da.
Merkezini buluyorum oğlum ya.
Ya ne yapacaksın arkadaşlar da hani bunu evde yapacak ya baba.
Oğlum motorun çıkacağı merkezi buluyorum.
Ha öyle de işte. De bunu ben elimde şöyle tutmak istiyordum. Yukarıda da olsun istiyordum çark.
Kutunun üstüne dönecek. Yukarıda olmaz.
Şöyle mi tutacağım? Bak bak.
Kutuyu tutacağım.
Şöyle mi tutacağım?
Hayır canım. Yukarı doğru tutacağım.
Ay nereden tutacağım baba, tutma yeri yok.
Kutuyu tutacağım böyle.
Tamam da şurada çark var kocaman.
Tutmana gerek yok. Koyacaksın.
Şöyle mi yapayım?
Hayır hayır, koyacaksın.
Ha, böyle koyacağım. Ha, böyle koymam gerek.
Böyle koyacağım.
Ha, yukarıda dönecek.
Hı, aferin sana.
Ah, merkezinden delmemiz gerekiyor bunun için. Peki neden merkezden deldik de başka bir yerden değil?
Düzgün olsun diyorum.
Hı. Ama şey yapacaklar, yukarıya değil de yana doğru bakacak çark yapanlar en yukarıdan yapsın değil mi? Borunun en üstünden yapsın, daha iyi olur.
İşte evet.
Veya masanın şöyle ucuna koysun ki çark burada olsun. Sanki bütün gibiler. Silikonu ısıtayım ben.
Silikon ısıt.
Aynı anda dedik. Hı. Bu ısınırken biz de birazcık dolaşalım. Siz ileri sararsınız isterseniz. Derereren. Derereren. Bunlar da nereden çıktı? Şunları alayım.
Dakikalar önce Talisca'ya doğru.
Ay. Uf. O neydi?